Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta jakuzi yapmaya çalışacağız. Yani bildiğiniz jakuzi yapmaya çalışacağız. Ee, nasıl yapacağız düşünürsek taşlarla, tahtalarla bir şey yapmaya çalışacağım. Kovam da burada. Video kısa olacak. Hemen başlayacak. Bir alan oluşturacağım ilk başta. Hemen kısa. Çok saçma olacak ama olsun. Küçük bir jakuzi. Böyle. Sonra böyle bir şey. Hemen ben burada bir şey kazayım arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Arkadaşlar şimdi ben burayı kazdım. Hemen yapmaya başlıyorum. Böyle. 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 Böyle böyle. Yaptık sayılır yani. Birazcık tamamlandı. Bekle. Hemen yapak. Hemen burayı da tahtayla kapatak. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tahta bitti. Aferin. Gideceğim tahta toplayacağım.
Onu kaldırın bakayım. Onu kaldırın.
Bekle arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum.
Ya sana ben sana bir kere burada
Arkadaşlar hemen odun toplayıp geldim. on, on iki tane topladım, yaptım. Şu şeyler kaldı. Hemen kapatacağım. Sonra su doldurmak kaldı arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Şimdi hemen kovamızı alak. Yapma. Ahmet yapma. He? Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi su doldurak. Sınırsız su kaynağı yapmayı düşünüyorum. Hemen yapak.
Bilal P J K V S G S Galatasaray
Abi sus.
Yıldız Galatasaray.
Heh.
Burası tamam.
Ee,
Birazcık tamamlandı yani arkadaşlar.
Elma gel.
Hemen dolduralım. Burası tamam ya. Sıra böyle.
Elma gel.
Ya şimdi sıra doldurmak gerekiyor. Sıkıntı o işte arkadaşlar. Ortasına doldurmak sıkıntı yapıyor.
Anneme.
Niye boş su gitti?
Serkan benim telefonumu versenize.
Hemen. Şimdi sen onu açarsın sana.
Videodayken.
Beni burada gıcık edersin.
YouTube'un kapalı mı?
Hı? Yok, devam ediyorsun.
Aa, şöyle.
beş dakika olmuş. Lan suyu koymadan geliyor.
Ben senin telefonunu söyle. Golem bir, bir, iki, daha otuz, otuz dokuz mu?
Değil o.
Bunun aşağıdaki.
Ne alaka bir de?
Aa, aşağıdakilerin şey ses topu. Bak ses topu işareti var.
Ne yapayım? Başka bir yere gittim. Evet. Suyu doldurayım. Herhalde şurası kaldı. Evet. Ve jacuzzi'miz tamamlandı. Ve burada videonun sonuna geliyorum.